Adam yalan söylüyor ve 700 bin izlendi diyelim. Sen doğrusunu söyledin, 30 bin izlendi. Uzun vadede bunun kazananı doğru söyleyen olur. Bu böyledir. Yani bu adam yalancı bir adammış, 30 bin tane adam anlamış oldu. Ama kısa vadede, yani akut anlarda ilk bir haftada kaybeden doğru olur. Kaç tane anonim hesap kullandıklarını da ben şimdi düşünüyorum. Benim mesela gözümle gördüğüm bir ağda 45 tane şey sayıyorum. Öbür ağda 40 tane sayıyorum. Ben yani bizim en azından orada fokuslandığım tek hesabım. Ben 40 tane hesabı var. İnsanlar bunu 1, 2, 3 hesap sanıyor. Sosyal medyada böyle haber merkezi görünümlü, sürekli haber paylaşan, işte son dakika bilgileri aktardığını iddia eden haber hesaplarını karşı bir videolar çekme, video serileri başlattınız. Daha önce de bunu benzer inceleme videolarınız olmuştu. Sizi bu konuya yönlendiren motivasyon? Ya normalde ben böyle bir maksadım yoktu işin aslı. Yani totalde bir, birisi sana saldırıyor, süreklilik arz ediyor bu saldırma. Ve şey değil, her seferinde tek vuruş da olmuyor. Bazen şöyle zannediyor insan, linç kültürü diyor mesela sosyal medyada. Bunun aslında bir şahsa odaklandığındaki kısmına insanlar çoğu zaman dikkat ediyor ama bu bir şeye odaklanabiliyor. İstanbul'da bir linç kültürüne maruz kalabiliyor. 5 yıl uzun yıpratmalı, şahıslara ara ara değen, yani bana mesela her gün, olmuyor ama her iki ayda bir, üç ayda bir bu şekilde bir sürtme oluyor. Ben esasen bir tanesi daha olunca sinirlendim. <laughs> Dedim yani medyada iş nasıl yapılıyor? Anlatayım, bu böyle oluyor. Çünkü orada uzun zamandan beri de Türkiye'nin kültüründe olan bir şey olduğu için bir figürün dinler görünüp güçlü olmasından falan rahatsız oluyorlar. Hemen yani onu bilgi bırakmaya maruz bırakıyorlar. Ben de ondan rahatsız olduğum için dedim, kardeş yani bu sandığınız gibi değil. Bir video çektim medya medyalardan yoksunuz diye. Orada aslında yani bu konuyla alakalı bir şey anlatmam. Büyük oranda medya sektörünün nasıl döndüğü, işte Müslümanların medya neden çok zayıf olduğu sosyal medyada özellikle. Onları anlattım. Bir tane de medyada kimler var diye bir video çektim. Kimler var kısmı aslında zaten kimler yoktan da <laughs> anlaşılabiliyordu. Orada da yani ben işin aslı biraz da şaşırdım. Yani <laughs> bu kadar bir şey yapmadık diye. Çok büyük bir etki yarattı bu yaptığınız iş. Çünkü medyadaki yani şu yeni medya dediğimiz işte sosyal medya hesaplarının en meşhurlarına, en çok etkileşim getirenlerine dair böyle bir e, x-ray çekmiş oldunuz. Ama şöyle ilk çektiğim videoda yani medyada kimler var videosunda aslında böyle tutup işte mesela şu an çok gündem. Çünkü ben aleni bir şekilde insanların takip ettiği hesapların işte ne bileyim Mason'un hocasında resmini atıyorum. Çok hani tam spektaküler hareketler. Bütün kitlenin dikkatini çekmesi normal geliyor. Ama medyada neden? Yani medyada kimler var videosunda anlattığım şey aslında genel. 5 kol faaliyeti nedir? Ee, işte bak medya önünden sana akan suyun hayatının görmediğin alanlarına etkisi nedir? ve buradaki para dönüşü nasıl oluyor? ben böyle çok bana doğal gelen ve benim garipsediğim bir şey oldu ama insanlarda ilginç bir karşılık buldu. Belki ilk videonun akabinde olması hasebiyle de hani biraz insani bulmuş olabilirler. Çünkü ben ilk videoda kardeş ne bu yani sabah akşam saçma sapan bir şeyden saldırıyorsunuz gibi bir tepkiden kaynaklanmasından mı oldu bilmiyorum ama o işte etki doğurdu. İşte beşinci kol faaliyeti, işte medyada önümüze dezenformasyon sunuluyor vesaire. Şöyle ele alalım bir de, bu ortaya çıkardığınız hesaplar genelde hangi konularda paylaşımlar yapıyorlar? Etkileşimlerini nasıl artırıyorlar ve bu bize hani bunların bir çalışma biçimini, o ekosistemin nasıl bir yer tuttuğunu hayatımızda onu bize bir anlatabilir misiniz? Ya şöyle, aslında devam eden süreçte işte bir hesap bu konuyu başlatmıştı ve ben genel konuyu anlattım. O hesabın sahibi bence hatalı bir kararla <laughs> küfreder tarzda bir cevap verdi ve ben kuruldum ve o hesaba şey yapmaya başladım ki uzun zamandır da takip ediyoruz sosyal medya yani işte ne nasıl yapılıyor aslında bayağı da biliyoruz Şimdi ben bunu. Bizim genelde şey, kibir algımız ters olduğu için biliyorum demeye kibir Mesela Twitter'ın algoritmasından iyi anlarım hocam. Yani Çünkü işte atıyorum bu Gazze zamanı, 7 Ekim zamanlarında tek çalışmaları vesaire yaptık yani aslında. Dünyada yapılmayan iş Türkiye'de 5-6 defa yapıldı. Bunlar bayağı İsrail'de falan da haber oldu yani burada yapılan iş. Bunlardan dolayı algoritmanın nasıl çalıştığını falan da biliyoruz. Hatta ilkinde de öyle yazdım dedim. Sen hani algoritma kardeş kullanıyorsunuz, ben anlatacağım nasıl kullandıklarını. Kendilerini şey hissediyor, güçlü hissediyorlar. Yani orada işte biraz şey gibi bir kalabalıklar, burada bir grubu sindirmişler. Hani buradan dışarı çıkan her adama kalabalık bir şekilde saldırıyorlar ve hep birlikte çıkmaya da korkuyor insanlar. Şöyle çalışıyor yani işin aslı tamamını tabi bilmek o da zor onu da söyleyeyim. Yani bir kaç tane anonim hesap kullandıklarını da ben şimdi düşünüyorum. Benim mesela gözümle gördüğüm bir ağda 45 tane şey sayıyorum. Öbür ağda 40 tane sayıyorum. Yani bizim en azından en azından bu konunun ilgi çekmesi esnasında ben işte ifşa yaptığım için ya sen böylesin, sen şusun falan diye attığım için biraz öyle dikkat çekti. Ama bunların her birisi aslında müstakil bir A. Yani attığım tek hesap, orada fokuslandığım tek hesabım ben 40 tane hesabı var. Hatta onu da gösterdim bilerek. Yani hangi hesabından atarsan at, senin bir tane daha ifşa atacaksın çocuk. Birbirlerine etkileşim veriyorlar. Ee, şöyle, yani mevzuyu aslında tam tahlil edersek şöyle. Mesela ben şöyle yaptım. biraz görsünler istedim şeyi. Çünkü orada mesela sana bir hesap saldırıyor. Vatan düşmanım devlet düşmanıyım diye tweet atıyor falan. Şimdi insanlar bunu bir, iki, üç hesap sanıyor. Ben de şey yaptım. Her yan hesabından bir şey attığında bir tane daha ifşa attım. bunda da söyledim. Her bir tane daha bir tane daha atacağım. Çünkü insanlar istiyorum yani bunun bu adamın elinde bir adamın elinde 10 tane büyük hesap var, 20 tane büyük hesap var. Yani bir, bir kişide belki 45 tane büyük hesap var. E bunlar totalde öyle sene devasa bir yekün oluşturuyor ki ve birbirlerine işi nasıl insanlar etkileşim verdiklerini bilmiyorlar. Ya bunların her birini ayrı müstakil A zannediyorlar. Fakat birlikte ortak kurdukları ekosistemde kimi zaman birbirlerine negatif, kimi zaman birbirlerine pozitif etkileşim vererek e, Twitter'ın ya da işte diğer Instagram'ın e, şeylerini ele geçiriyorlar diyorsun. Bir şeylerini. Özellikle Twitter'da bu çok daha efektif. Yani Türkiye daha çok işte siyasi gündemi Twitter üzerinden takip eden bir ülke. Yani Instagram'da bunun yapılmasını çok büyük bir şey yok. Ve Instagram'da gördüğüm kadarıyla bir de ben çok Instagram'da kullanıyorum. Ondan da olabilir. Ya yani Twitter'da şöyle oluyor hocam. Adam şimdi sen bir karakter ortaya koyuyorsun. Diyelim bu adam işte devlete söven, millete söven bir hesap. Bir tane daha koyuyorsun. O da işte güya Türkçülük adına İslam'a söven bir hesap. Şimdi bu iki hesabın mesela birbirini alıntılı da, da hafif birbirlerine giydirmelerinden İki hesabında kaybedecek hiçbir şey yok. İkisi de zaten belli bir kitleye hitap etmek istiyor. Dolayısıyla burada totalde bizim görmemiz gereken şey şu ağ ya da bu ağın ne yaptığından değil, bunların nasıl beraber çalışabildiği. Yani tepede kim var yani? Peki bunlara dair şöyle bir tespitiniz de var. Bunların Twitter'dan kazandıkları parayla işlemesi imkan dahilinde değil diyorsunuz. Yani bu ne gibi tehlikeler doğurur? Bu ne gibi soru işaretleri getiriyor aklımıza? Neler tespit ettiniz siz? Ya hocam şöyle, şimdi normalde mesela bunlara bakıldığında bir tane hesapta diyelim 20 tane haber sayfası var. Şimdi Anadolu Ajansı'nın da haber sayfaları var. Şimdi kaç personel çalışıyor hocam? Yani 20 tane haber sayfasını yönetmek için kaç personel çalıştırman gerekiyor? Bu çok büyük bir maliyet yani. Ve bakıyorum ben bir sayfaya işte saatte 3 tane haber girmiş. Bu haberin şeyi kırpılmış, logo girilmiş. Bunların hepsi iş gerçekten ve bayağı fazla sayıda personel isteyen işler. Yani bir bunlar var. Böyle daha reklam kanalları, bir de bot kanalları var. Bot kanallarından da aynı haberleri defalarca gidiyorlar ki onları da gösterdim. Evet diyor fatura kestik. Fatura için haber yaptık. Yalan haber yaptık. Ya bunu da gazetecilik falan... Şimdi ben düşünüyorum mesela eskiden televizyon falan vardı. Televizyon varken böyle bir şey ortaya çıkar, kanal kapalı. Adam bayağı faturasını kestik haber yaptık. Aa, sonra yalan haber yaptığını da söylüyor. %95'i yalan diyor bir kanaldan girdikleri haberlerin. E sen para aldın, yalan haber yaptın personel istihdamını karşılayacak da paraya ihtiyacım var. Parayı kim verse onun haberini de yapabilirsin. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bir diğer yönü şu. Yani bunu sadece bu şekilde göstermek de parayı her yerden alabilir insan. Ama mesela ben aslında esas dikkat ettiğim 7 Ekim döneminde oldu. Sürekli bir bu hesapla pro İsrail. Dezenformasyon yapıyorlar. Bunu çok ısrarlı, hiç düşünmeksizin, bir fikre dayanıyor gibi görünmeksizin ve yalan haberleri de paylaşıyorlar ki yalan pek çoğunda yalanladık o dönemde. Özellikle akut kriz anlarında pro İsrail davranan böyle büyük hesapların varlığı aslında bir güvenlik sorunudur. Çünkü işte bunu deprem zamanında yaşadık. Türkiye o ka kaosun ortasında onu yönetmek çok daha zor sakin zamana göre. Haricen mesela Suriye konusunda da onu gösterdik. Yani Suriye'de işte mesela Halep'e Türk bayrağı asılmış. Adam şey yapıyor işte Allah, şey PKK'ya mühimmat verenler aldı orayı diyor. Şimdi şu anki Suriye hükümeti bugün orada PKK'yı söktüler Halep'ten. Ama bu adamlar PKK'lı gibi lanse edildi mesela bu hesaplar tarafından. Şimdi Halep'e Türk bayrağının asıldığı bir günde rahatsız olan bir grup var. Bunların elinde büyük bir medya gücü var. Toplumda temsili yüzde bir olan, belki yüzde bir bile olmayan görüşler yüzde doksanın önüne düşüyor. Yüzde temsili yok. Yani bu bir sorun hem burada var olan açısından bir sorun hem de olmayan açısından. Aslında iki videoda göstermeye çalışmış bir şey buydu ama Sonra işte konu kişiselleşti. Kişiselleşince daha da <laughs> insanlar için ilginç bir hale geldi. Bunlar yani çok çok maksatlı duruyor hocam şeyler. Yani haber giriş tarzları, atıyorum işte İslami profili koyarken cümleye giriş tarzları. Mesela adam benimle ilgili haber atıyor. İşte gerici YouTuber dedi ki, ya böyle bir haber, bu bir haber değil yani. Şimdi burada bir grup var ve sürekli bir gruba karşı tazik uyguluyor. Dolayısıyla bunun biraz kişiselleşti. Sonra kişiselleşince aslında şey bekledi insanlar yani en azından öyleymiş, ürkülüyormuş adamlardan yani. yani. Saldırıyorlar ısrarla ve şey yapıyorlar. Çünkü çok yüksek etkileşimleri var. E, tabii, hep çullanıyorlar. E, bu etkileşimin aslında botlar tarafından, gerçek insanlar tarafından kontrol edilmeyen hesaplar tarafından oluşturulduğu. Tabii tabii, yani şu gerçek insanları etkileşime dahil ediyor ama hocam, yani bu şimdi medya işi de şöyle bir şey var, yani biz atıyorum birisiyle tartışıyoruz, adam yalan söylüyor. Ve 700 bin izlendi diyelim. Sen doğrusunu söyledin 30 bin izlendi. Şimdi uzun vadede bunun kazananı doğru söyleyen olur. Bu böyledir. Yani bu adam yalancı bir adammış. 30 bin tane adam anlamış oldu. Ama kısa vadede yani akut anlarda ilk bir haftada kaybeden doğru olur. Hatay'da baraj patladı iddiası hatırlarsınız. E, o dönem işte e, şehri boşaltmaya kalktılar. İnsanlar kuyruk oldu, trafikler oldu bütün şehir yani insanlar orada can derdindeyken bir tweet dolayısıyla e, bulundukları yeri de terk etmek zorunda kaldılar. İşte mesela depremzedeye yardım eden birini falan dövmüştü insanlar. Evet. E, hırsızlık yapı falan diye adam normal yardım etmeye çalışıyormuş da. Yani, yani şöyle yanlış haberin bilmiyorum yani yayılması çok daha hızlı oluyor. Ya olan da bir şey olabilir bilmiyorum ama buradaki çok maksatlı yani yanlış haber yaymak yani maksadında olan bir grup var. Şimdi adam mesela atıyorum sadece pro İsrail dezenformasyon da yapmıyor mesela. Boykot yapıyorsun abi boykotun ben şimdi bir Türkçü nazarında ne zararı var Türkiye'ye? Firma var abi yani İsrail'e bağlı olduğu menşeye bağlı olduğu pek çok firma var. İnsanlar bunları boykot ettiler mesela Troy diye bir şey tuttu abi Türkiye'de. Bir şey tuttu ve belli bir kesim kullanıyor darda olsa. Ya sen bunu itibarsızlaştırmakla kazanacağın hiçbir şey yok. Kamusal olayları ahlaki algılayamıyorum. Yani bu ahlaki bir tonajda anlamıyorum ben bunu. Ben bunu şöyle anlıyorum. Evet burada bir e, saha faaliyeti var. Yani İsrail lehine bir saha faaliyeti yapılıyor. Bir grup e, burada e, işte İsrail aleyhine olan grubu zayıflatmaya çalışıyor. Ve ben bunu mesela ilk an önce şey, evet burada bir istihbarat faaliyeti yapılıyor. E, tamam bu yanıldığımı ispatlaman lazım. Çünkü ben elimde yeterli bir delile ulaştım. Bir İsrail ürünü var. Bir yerli ürün var. Ve sen yerli ürünü tercih etmeye çalışan insanları itibarsızlaştırıyorsun. Evet bu istihbarat faaliyetidir. Buyur açıkla kendini. Ya bir de bu şey Yani adam şey yapıyor, bunu ispatlayın. Kardeş yani senin Mossad'la fotoğrafını mı çekeyim ben? Ne istiyorsun yani? Netanyahu'yla e, telefon görüşmeni mi yakalayayım? Yok. Sen açıklayacaksın. Ben şu an gayet makul bir şüphe üzerindeyim. Sen niye yerli bir firmayı e, İsrail ürününe karşı değersizleştirmeye çalışıyorsun. Niye böyle bir kaşıntın var? Ondan sonra derim ki yani işte açıkladı. Dedim tamam aptalmışsın. Şey değil. Hani bizi aptal olduğuna ikna etmesi lazım bu adamın. Hain değil aptal olduğuna ikna etmesi lazım ki bunun tersini ispatlayan haberlerde İsrail basınında gördük. İsrail'in özellikle 7 Ekim sonrası süreçte uluslararası camiadaki çeşitli dillerde fenomenlere para aktardığına dair İsrail basınında bir sürü hesap var. Neden Türkçe'de yok bunlar? Diyelim ki niçin böyle bir şeye inanalım? Bu Suriye'de de böyle oldu. Yani Türkiye atıyorum Suriye çok büyük emek harcadı gerçekten yani. 10 yılda 15 yılda belki insanüstü bir emek harcandı ve salt Siyasi yorumlanamayacak da böyle bir duygusal faktörle yapıldı bu. E dönüyorsun bakıyorsun hocam adam mesela Esed'den muhtemelen para aldı gitti Şam'a yeni Şam'a Esed'in Şam'ına. Dedi burada gece hayatı pırıl pırıl hiçbir sıkıntı yok. Ya savaş var falan diyesin oraya göçmen geliyor ama yalan söylüyor. Buraya gelen göçmen Türkmen buradakiler ona düşmanlık ediyor. Bu mesela bir istihbarat faaliyeti yani. Şimdi ben gittim Şam'a. <laughs> yani Şam'da ben gittiğimde her yer yıkıktı ve iki saat elektrik vardı günde. Bir saat gündüz, bir saat gece. adam gece kulübüne herhalde bir saat elektrik oldu, sahte gitti yani. Halep'te ayakta bina yoktu. Bütün tamamı vurulmuştu Halep'in. Yani Halep Türkmen nüfustur. Fakat sosyal medyada gösterilen gerçeklik bambaşka. Sosyal medyada üzerinden Türkiye'de oluşturulan görüntüsü sizin e, orada bizzat gördüğünüz görüntüden bambaşka. Ve bunu da... Bağız rejiminin fonladığı kişiler yaptı diyorsunuz. Öyle hocam şöyle bir de yani Bağız rejimi diyelim fonladı yani. Şimdi ben mevzuyu hocam anlamlandırmakta zorlanıyorum ve büyük oranda anlamlandırmakta zorlandığımda da itham ediyorum. Sen sen diyelim ki şey misin? işte bir Arap düşmanlığın var. Abi Bağız'ı destekleme. Esed Arap yani. Esed'in karşısındaki orduda Türkmen var. Yani seninki Arap düşmanlığı değil zaten. Oradan da tutmuyor. Hiçbir yerden tut Peki yani bunun o zaman Türk kamuoyu için, Türkiye için tehlikesi nedir? Yani burada alternatif bir gerçeklik oluşturuluyor. Bunun tehlikesine dair bize bir... Yani hocam şöyle bunun tehlikesi aslında şu. insanların zihnini şekillendirdiğin zaman e, vatandaş oluşturuyorsun. Yani şimdi mesela bir ulus devletin yapısını düşünelim. E işte, eğitim veriyorsun. Niye? Bir vatandaş oluşturmaya çalışıyorsun. Bir i̇deal vatandaş profilin var eğitim sisteminin doğru ve yanlış olması sadedinde söylemeyen bir eğitim koyduysam bunun bir maksadı var. Tamam burada adam kendi alternatif vatandaşın oluşuyor. Ya yani bir de bu sadece şeyde bir savunma zafiyeti de. Yani burada İsrail'e bu tarz sahada kamuoyu oluşturabilme etkisi veriyorsun. Mesela sen bir şey yapmak istiyorsun diyelim dış siyasette iç siyasette elini zayıflatabilecek bir opsiyon açıyorsun. Medya gücü onda olduğu için sen bir yer yönetmeye çalışıyorsun. Ve orada dışarıdan müdahaleyle senin aksine pozisyon alabilen insanlar var. Bu senin zayıflaman anlamına gelir yani. Sen bir kurum yönetiyor da olsan dışarıdan müdahaleyle kurum içinde senin davranışların aksine davranan mesela 50 personelden 20'si böyle davranıyorsa sen zayıflıyorsun. Yani bunun sayısı 10'a düşse daha güçlü olursun. O ee, okurlara, izleyicilere, tüketicilere kimleri takip edelim, bir bağlantıyla, bir işte görüntüyle karşılaştığımız zaman ne yapalım, nasıl doğrulayalım? Ben gene bunu başka şeyde de söyledim de, bu bireysel çözülmez. Ama birey hani ne yapalım diye. Çünkü bu toplumsal bir mesele, bireysel çözülmez hocam. Yani oraya da gelelim aslında. Önce toplumsaldan başlayalım, orası daha eğlenceli hocam, gibi. toplumsalda ben yani bu tarz mevzular hep askeri algılarım yani. Yani bu bir şeydir yani. Bir atıyorum sen savaşa gidiyorsun. Ülkeye bir bütündür hocam. Bütün olmadığı zaman bir gücü kalmaz zaten. Yani. Ne kadar bütün tutabiliyorsan o kadar iyidir. Mesela diyelim ki senin bir arada tutabildiğin topluluğun miktarı %75. Bunu %85'e çıkarmaktır yani ülkenin maksadı ki çünkü tehlikeli bir coğrafyada yaşıyorsun yani. İşte yakın coğrafyadaki durum belli. Dolayısıyla buradaki gücü yükseltmek mevzu ön planda olduğu için ben bu tarz konular hep askeri algılarım. Yani Benim yönetmek için deruhte edilecek donanıma ve bilgi akışına sahip olmadığım bir konu. Yani aslında dünyada o yönde gidiyor. E, topluluk davranışlarının neredeyse tamamı öyledir. Yani bir futbol takımı da düşünsen öyle olur, bir e, asker grubu da düşünsen öyle olur. Topluluk böyle davranır. Topluluğun içerisinden devşirdiğin iki kişi, e, iki kişilik bir eksilme değildir. E, o iki kişiyi ikna etmeye çalışan, o iki kişiyle enerji kaybeden e, iki kişi devşirmen beş kişi azaltman gibi bir, bir anlam taşır. Yani gücü zayıflatmak açısından biraz daha böyle memleket odaklı olmakta fayda var çünkü hakikaten sıkıntılı bir coğrafyada yaşıyoruz yani. Toplumun yapacağı şey e, kurma yetkiyi devretmek zaten. Hani. YouTube dinleyicisi, izleyicisi bir Twitter'a girip çok da tweet atmayan, ortalama işte kafasını e, medya okur yazarlığına çok da uğraştırmamış birisi e, nasıl kendini koruyabilir böyle bir... Ya ben, evet, bu, bu daha şey, ben şimdi özellikle sosyal medyada sosyal medyanın biraz ruhunda da var bu anonimlik e, mevzuna takılıyorum. Mesela ben e, bence en bariz tavsiye şu olur. Hocam insanlar her mevzuyu haber olarak alırlar. Yani ben size sadece haberi haber olarak vermiyorum. Tarih anlatırken de haber olarak veriyorum. Burada işte az önce bir sürü haber verdim ve Altay Cem yalan söyler veya söylemez diyorsunuz. Yani sonuçta gidip bu bütün yazım tweetleri okumuyor bu videoyu buraya kadar izlediyseniz. Hı. Mevzuları böyle düşünebilirsiniz yani. Dolayısıyla güveneceğiniz adamdan dinleyeceksiniz. Yani burada ben şu şey bir söylem ezber olarak sloganı ezber olarak çapraz okuyorum. Yani değerlendirecek bir kabiliyet yoksa hiçbir anlamı yok. Yani çapraz okumak bir maharet değil. Eğer ikisini değerlendirebilecek kabiliyet oluştuysa bunun bir anlamı var. Ee, yoksa bu sadece şey kafan çorba eder. Çünkü haber değerlendirebilecek. Dolayısıyla itimat etmektir yani insanın özünde de bu var. Bir ticaret yaparken de, bir ürün alırken de, bir ürün satarken de, bir yerden alışveriş yaparken de baktığın şey karşımdaki adama itibar eder miyim? Bence haber okurken bu şekilde baksalar yeter. Çünkü ben bakıyorum mesela ben bir tane yalan haberini yakaladığım bir adam hakkında ama zaten yalancı bir adamdır diyorum. Yalan söylemiş olabilir. Bunu bütün mevzu, her söylediği sözü değerlendirip lan bu doğru mu yanlış mı diye elemek zaten insan takatinin üstünde bir iş. Bir de boş emek. Bu adam yalancı bir adamdır. <laughs> Bizim hadisçilerimiz hocam işte. Mevzuyu şey yapmışlar. Bu yalancı, deccal bir ravidir diyor. Bir daha hadisini almıyor. Belki de doğru söyledi o hadiste. Olabilir yani. Ravi yalancı ama hadis doğru olabilir. Çok da örneği vardır. Biz şimdi çiziyoruz bazen şemayı. Bakıyorum Buhari'de Kimmet'in aynısını söylemiş ama vallahi yalancı ravi. Doğru söylemiş ama bana ne yani? Onun doğru söylediğiyle yalan söylediğini ayıklamak emeğini sarf etmem. Sen bir kere yalan söylemiş bir adamsın. Tamam. Yalancı bir adamsın. Az evvel konuşmanın başında bahsettiğimiz hesapların itibarları, repütasyonları yalan haber verdiği için yerlere düşüyor mu? Yoksa başka bir e, o algoritma bu itibarı düşük hesapları kayıracak bir şekilde çalışıyor olabilir mi? Ya şu işte tabii insanlar düşünüyor işte Twitter veya YouTube'un algoritması sonuçta bunlar yani olduğu belli kurumlar yani biz de orada iş yapıyorsak da belli bir şey yapıyor olabilirler kısıtlama mümkündür yani belki vardır da bunun çok böyle korkunç dramatik bir etki olduğunu sanmıyorum. O hesapları destekleme sebebindeki etkiyi de bilmiyorum. Ama itibar kaybına falan uğramıyorlar. Çünkü zaten bir şahıs yok karşılıklı. Yani bir logo var, sarı bir logo. Bir kırmızı bir logo. Yani burada bir itibar yok ki zaten itibar kaybı olsun. Sadece peş peşe sokulan bir de insanın şöyle bir zihin yanılgısı vardır. Yani bu insanın mizacında olan bir şey. Bir sözü farklı farklı yerlerden duyduğu zaman e, onun doğru olduğunu düşünür. Şimdi mesela Hesap var hocam bu şey içerisinde benim dün e, ifşa hesaplar için adam günde üç kere kullanıcı ismi değiştiriyor. Mesela tweet atıyor sen diyorsun ki suç bu benim öyle bir hesabım yok ki diyor. <laughs> Ertesi gün değiştirmiş ismini şeyin e, yani sadece isim değil etiketini falan da değiştiriyor. Biraz da aslında o işte sürekli yeniden hani ben düşünüyorum şimdi mesela bunları atıyorum bu hesapları kapatsalar. Neyiniz çıkacak? Yani yenisini çıkamayacağı bir biçimde kapatmak gerekiyor ya da. Yani atıyorum işte ne bileyim bot ağ korup dezenformasyon yapmayı ciddi bir suç kategorisini alabilirsin yani çünkü bir tık da şey hocam bunlar yani aslında şöyle faaliyetler ben senden para alıyorum benim hakkımda haber giriyorsun kırpalamak için yani tetik, bir, bir çeşit tetikçilik yani ee, şahısların itibarına e, yönelik hatta grupların itibarına yönelik Yani bir grup insanı alıyorsun sen işte kendince bir torbaya alıyorsun ki bu genelde pro İsrail olmaması üzerinden oluyor Türkiye'deki herkes yani e, belli kalıplara oturtup adam mesela kelime işaretiyle Araplaşmışsın diyor yani ne anlatıyorsun kardeş Allah aşkına yani Biz neredeyiz sen <laughs> Alparslan'ı görüyor ve Araplaşmışsın Alparslan sen Türk değilsin falan diye gezen çocuklar var yani gerçekten. Ee, dolayısıyla yapacak bir şey yok.